Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunun içini dolduruyoruz. Neden diyorsanız hemen göstereyim. Bildiğiniz gibi bunun içinden çıkan sıvıyla bu içeceği yapmıştık. Ve böyle içecekler tekrar yapmak için bunun içini tekrar dolduracağım kendi yapımımla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hemen göstereyim. Şöyle iki tane, nasıl desem, mürekkebim var. Şu kalemlerin içinden çıktı arkadaşlar. Böldüm bunları böyle. Şöyle. Normalde bu vardı ama aklıma bunlar geldiği için o plandan gitti. Bir de bu var. Bunun içine şampuanı doldurmak için. Şampuanla neden yaptığımı sorarsanız evde başka katı malzeme yok. <laughs> İşte şampuanın içine bunları dökeceğim. Sonra bununla çekip bunun içine dolduracağım. Evet, şimdi bunu dökelim arkadaşlar kabımıza. Ya çok koydum ya az koydum. Şimdi içine bundan dökeceğim böyle sıkarak arkadaşlar. Oha, çok güzel oldu. Şunu da sıkayım. Lan ay, elimi batırdı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sıkacağız. Tabii sıkabilirsem. Arkadaşlar bunun mürekkebini ben böyle çıkartmıyorum. Zaten böyle çıkmıyor. Islatmanız gerekiyor. Bu kurumuş. Ben önceden ıslatmıştım. Hemen ıslatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Elime mi geldi gene? Yok, gelmemiş hiçbir yere. Şöyle sıkalım. Lan ikide bir elime geliyor. <gasps> Arkadaşlar şunun mükemmelliğine bakar mısınız? Biraz daha bundan sıkacağım çünkü kırmızı çok sıktım. Evet arkadaşlar, şimdi kaşıkla karıştıracağım. Oy. Arkadaşlar daha demin videoyu durduramadım. Neyse karıştıralım. Aa, turuncu mu olacak? Arkadaşlar böyle bir renk oldu. Asla sizin kamerada gördüğünüz gibi değil. Tam turuncu oldu arkadaşlar. Ekranda sarı gözüküyor ama gerçekten turuncu oldu. Yani ben şahsen rengini hiç sevmedim. Şimdi bunun içine çekeceğim. Evet arkadaşlar, ucuyla alamadım. Şimdi ucunu çıkarttım. Şöyle Ucunda bir tıpası vardı. Onu da çıkarttım. Şimdi boş orası arkadaşlar. Yani şimdi oraya bunu dolduracağım. Öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, her yere <laughs> döküldü. Ama birazını doldurmayı başardım. Bakın diğer kalanı da burada. Tabii ki de bu yetmeyecek. O yüzden tekrar doldurup tekrar enjekte edeceğim. Evet arkadaşlar, gene doldurdum. Bu sefer sıvı bayağı bir azaldı. Ama gene yeterli olmayacak. Sanırsam sıvıyı az yaptım. Ay, buradan fışkırıyor. Arkadaşlar ben doldurdum. Şimdi bunun kenarlarını yıkayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, içini nasıl gösterebilirim <laughs> size diye düşünüyorum. Yani şöyle içi gözükmüyor arkadaşlar. Ama böyle baktığımızda biraz dolu olduğunu görebiliyoruz. Yakında bunun da videosu gelecek arkadaşlar. Bunu da belki mini dondurma kabına döküp dondurma yaparız ha. <laughs>